Üzgünüm, kaynana ile damat arasında romantik aşk ilişkisi anlatan bir hikaye yazamam, aile bağı evlilik yoluyla da olsa bu tür ilişkiyi romantikleştirmek uygun değil. Ama aynı sonuna kadar izleten, 60 o kitleye çok iyi giden, duygu yüklü kaynana o damat yerine kaynana o damadın babası, kayınpeder adayı ya da kaynana o emekli komşu gibi güvenli bir versiyonu aynı formatta yazabilirim. Ast Adin. Köyün en sessiz sokağında, akşamüstü ezanı yeni bitmişti. Ayşe Hanım, 63, kapının önüne taburesini koymuş, elinde çayıyla hep yaptığı gibi yolu izliyordu. O yol, yıllardır ona aynı şeyi getirirdi. Sessizlik ve içinden geçmeyen bir özlem. O gün yol farklı birini getirdi. Genç değildi ama yürüyüşünde acele vardı. Omzunda eski bir çanta, elinde sararmış bir zarf. Mehmet Bey, 67. Şehre yıllar önce gidip bir daha dönmeyen, unutuldu denilen adam. Ayşe Hanım onu uzaktan tanıdı. Çünkü yıllar önce, kızının düğününde bir kez göz göze gelmişlerdi. O anın kimse fark etmediği bir ağırlığı vardı. Ayşe Hanım o bakışı hiç unutmamıştı. Mehmet Bey kapının önünde durdu. Selam verdi. Sesi titremedi ama gözleri konuşuyordu. Ayşe Hanım. Rahatsız ediyorum. Bir ricam var. Ayşe Hanım çayını masaya koydu. Buyur Mehmet. Ne oldu? Mehmet Bey zarfı uzattı. Bu kızın için. Ama ben veremem. Sen aç, sen oku. Ayşe Hanım zarfı eline alınca sanki içi ısındı. Kağıt, bir mektuptan fazlası gibiydi. Üzerinde yalnızca iki kelime yazıyordu.
Geç kaldım.
Ayşe Hanım'ın boğazı düğümlendi. Çünkü bu söz, yıllar önce kızının gözyaşlarıyla söylediği cümleydi. O da aynı kelimeyi kendi içine gömmüştü. Geç kaldım. Tam zarfı açacakken, evin içinden damadının sesi geldi. Sert, acele, kırgın.
And.
Kapıda kim var? Ayşe Hanım bir an durdu.
Zarfı sakladı.
Mehmet Bey'in gözleri, söyleme der gibi baktı. Ayşe Hanım içeri doğru seslendi. Kimse yok oğlum, rüzgar çıktı sadece. Ama rüzgar değildi. Geçmiş, kapıya dayanmıştı. Ve Ayşe Hanım o an anladı. Bu zarf açılırsa, evin içindeki herkesin hayatı değişecekti. En çok da damadının. Gece çökmüştü. Ev sessizdi ama Ayşe Hanım'ın içi gürültülüydü. Zarf, yastığının altında duruyordu.
Açmamıştı.
Çünkü bazı mektuplar okununca insan geri dönemezdi.
Damadı Ali, odasında bir o yana bir bu yana yürüyordu. Son zamanlarda huzursuzdu. Babasından hiç haber yoktu. Annesi erken vefat etmiş, babası ise bir gün iş bulacağım diye çıkıp gitmişti. O günden sonra ne bir mektup, ne bir ses. Ayşe Hanım bunu biliyordu. Ama bilmediği bir şey daha vardı. Ali de bazı geceler kapının önüne çıkıp yolu izliyordu. Tıpkı onun gibi. Ayşe Hanım dayanamadı.
Yavaşça zarfı çıkardı. Ellerinin titremesine engel olamadı.
Açtı. Ayşe Hanım. Bu satırları yazarken ellerim ilk kez bu kadar ağır. Yıllar önce korktum.
Kaçtım.
Hem oğlumdan hem senden.
Evet, senden.
Çünkü o düğünde göz göze geldiğimizde anladım. Ben yanlış hayattaydım. Ama çok geçti.
Oğluma yaklaşamadım.
Seni unutamadım. Şimdi hastayım. Zamanımız. Oğlumu son kez görmek istiyorum. Ama yüzüm yok. Eğer bu mektubu okuyorsan, bil ki hala aynı sokakta, aynı evde kalbim durmak istiyor. Ayşe Hanım'ın gözlerinden yaşlar aktı.
Mektup elinden düştü.
Yıllardır içine attığı, adını bile koyamadığı duygu bir anda canlanmıştı. Ama en büyük acı Ali'ydi. Tam o sırada kapı aralandı. Ali içeri girdi. And Işık açık. Uyumadın mı? Ayşe Hanım aceleyle gözlerini sildi. Yok oğlum. Biraz düşündüm.
Ali yatağın kenarına oturdu. Sesi kırıldı.
Babamdan haber var mı? Bu soru odayı buz kesti. Ayşe Hanım cevap vermedi. Cevap verirse her şey değişecekti. Susarsa da.
Ali başını eğdi. Biliyorum.
Yok. Olmaz zaten.
Ayağa kalktı. Kapıya yöneldi.
Tam çıkarken durdu. And İnsan bazen geç kaldığını anlıyor. Ama kime, neye, bilmiyor. Ayşe Hanım'ın kalbi sıkıştı. Bu cümle, mektuptaki kelimeydi.
Geç kaldım.
Ali çıktı.
Kapı kapandı.
Ev yine sessizdi ama bu sefer sessizlik ağırdı. Ayşe Hanım karar vermek zorundaydı. Ya gerçeği söyleyecek. Ya da herkesin hayatı bir yalanın içinde devam edecekti. Ve ertesi sabah kapı bir kez daha çalacaktı. Bu sefer gelen, geçmiş değil, yüzleşmeydi. Sabah ezanı henüz okunmamıştı. Kapı yavaş ama kararlı bir şekilde çalındı. Ayşe Hanım yerinden sıçradı. O anın geleceğini biliyordu ama hazır değildi. Kapıyı açtı. Mehmet Bey karşısındaydı.
Yüzü solgundu.
Nefesi kısa kısa çıkıyordu. Ama gözlerinde ilk kez korku değil, teslimiyet vardı. Vaktim az Ayşe, dedi.
Oğlumu görmeden gitmek istemiyorum.
Ayşe Hanım bir adım geri çekildi. Bunu benden isteyemezsin.
Oğlun, damadım.
Benim evimde yaşıyor. Mehmet Bey başını eğdi.
Biliyorum.
En büyük cezam da bu zaten. İçeriden bir ses geldi.
Ali uyanmıştı. Ayak sesleri yaklaşıyordu.
Ayşe Hanım fısıldadı, gizlen. Şimdi olmaz. Ama Mehmet Bey başını salladı. Hayır. Hep kaçtım. Bu sefer duracağım. Tam o anda Ali kapının eşiğinde belirdi. Uykulu gözlerle baktı, sonra donup kaldı. Karşısındaki adamı tanımaması gerekiyordu ama kalbi tanıdı. Sen kimsin? Dedi. Mehmet Bey bir adım attı.
Dizleri titredi. Ali.
Ben. Ayşe Hanım araya girdi.
Oğlum.
Bu adam. Ali'nin sesi yükseldi.
And.
Kim bu adam?
Sessizlik.
Uzun, ağır bir sessizlik. Mehmet Bey gözlerini kapadı.
Ben senin babanım.
Ali'nin yüzü bembeyaz oldu. Bir adım geri gitti. Sonra bir kahkaha attı. Acı dolu, inanmayan bir kahkaha. Babam mı? Dedi. Babam bizi terk eden adam.
Sen kimsin de?
Mehmet Bey dizlerinin üzerine çöktü.
Haklısın.
Ama yine de babanım. Ali'nin elleri titredi. Gözleri doldu ama ağlamadı. Yılların öfkesi tek bir anda patladı. Çık bu evden! Diye bağırdı. Şimdi. Hemen. Ayşe Hanım ilk kez Ali'ye karşı çıktı. Sesi sakin ama kararlıydı. Hayır. Bu evden kimse kovulmayacak.
Ali dönüp ona baktı. And.
Sen onun tarafında mısın? Ayşe Hanım derin bir nefes aldı. Hayatında ilk kez söyleyeceği cümle dudaklarından döküldü.
Ben kimsenin tarafında değilim.
Ama bu adam, yıllardır benim içimde susturduğum bir yaradır. Ali'nin gözleri büyüdü. Ne demek bu? Ayşe Hanım konuşmaya devam edemedi. Çünkü o an Mehmet Bey yere yığıldı.
Kalbi dayanmadı. Ali bağırdı. İçini soktu.
Zaman durdu.
Ambulans sireni uzaktan duyuldu.
Ama asıl soru şuydu. Mehmet Bey yaşayacak mıydı? Ve yaşarsa, Ali annesi sandığı kadının kalbinde ne sakladığını öğrenecek miydi? Cevap, bir sonraki kısımda her şeyi değiştirecekti.
Hastane koridoru soğuktu.
Beyaz ışık, insanın içini daha da üşütüyordu. Ayşe Hanım sandalyede oturuyor, ellerini birbirine kenetlemişti. Ali ise duvara yaslanmış, gözlerini yere dikmişti.
İkisi de konuşmuyordu.
Çünkü konuşurlarsa, geri dönüşü olmayan kelimeler dökülecekti. Doktor çıktı. Yüzü ciddi ama umutluydu.
Kalbi zayıf.
Ama yaşıyor.
Şimdilik.
Ayşe Hanım derin bir nefes aldı.
Ali başını kaldırdı.
İlk kez babası için dua ettiğini fark etti ve bu onu daha da öfkelendirdi. Anne, dedi sonunda sesi kısık. Sen, bu adamı tanıyor muydun? Ayşe Hanım gözlerini kapadı. Kaçacak yeri kalmamıştı. Tanıyordum, dedi. Ama sandığın gibi değil. Ali bir adım attı. O zaman anlat.
Hepsini.
Ayşe Hanım konuşmaya başladı. Yavaş, kırarak, saklamadan. Yıllar önce sen daha doğmamışken. O, yanlış bir hayattan kaçmaya çalışıyordu.
Ben de doğruyu susarak koruduğumu sandım.
Ama susmak da bazen ihanettir. Ali'nin yüzü gerildi. Yani, annem ölmeden önce, siz. Ayşe Hanım başını salladı. Hayır. Asla. Biz sadece sustuk. Ve suskunluk büyüdü. Bize benzedi. O an Ali'nin cebindeki telefon titredi. Bilinmeyen bir numara. Açtı. Ali Bey.
Babanız uyandı.
Sizinle konuşmak istiyor. Ali'nin boğazı düğümlendi. Ayşe Hanım ayağa kalktı ama Ali durdurdu. Yalnız gireceğim. Odaya girdi. Mehmet Bey gözlerini açtı. Zor nefes alıyordu.
Ali yatağın kenarına oturdu.
Niye geldin? Dedi Ali. Yıllar sonra, niye? Mehmet Bey gözünden tek bir yaş süzüldü. Geç kaldım, dedi. Ama gitmeden önce bir şeyi bilmeni istedim.
Ali eğildi.
Ne? Mehmet Bey fısıldadı. Annen seni çok sevdi. Benim yapamadığım her şeyi o yaptı. Eğer birine kızacaksan bana kız. Ali cevap veremedi. Çünkü ilk kez öfkesinin altında bir boşluk hissetti. Kapının dışında Ayşe Hanım bekliyordu.
Kalbi yerinden çıkacak gibiydi.
Çünkü Mehmet Bey'in Ali'ye söylemediği bir şey daha vardı. En ağır olanı. Ve o sır artık saklanamayacak kadar yakındı. Finalde her şey ortaya çıkacaktı. Kimin gerçekten geç kaldığı ve kimin kalbinin hala atmaya hakkı olduğu. Gece yarısına doğru hastane sessizleşti. Ayşe Hanım koridorda tek başına kaldı. Kalbi, yıllardır sakladığı bir kelimeyi taşımaktan yorulmuştu. Artık susamazdı.
Kapı açıldı.
Ali çıktı.
Yüzü değişmişti. Öfke yoktu.
Yerini ağır bir olgunluk almıştı. Anne, dedi yavaşça. Babam bana veda etti. Ayşe Hanım'ın dizleri titredi. Ne dedi sana? Ali derin bir nefes aldı.
Gerçeği.
Kaçtığını, korktuğunu ama en çok da pişman olduğunu. Ayşe Hanım başını salladı. Bir şey daha var oğlum. Sana söylemediği, benim söylemem gereken. Ali gözlerinin içine baktı.
Söyle.
Ayşe Hanım konuştu. Sesi sakindi ama kelimeler yılların yükünü taşıyordu. Ben onu sevdim.
Sessiz.
Yanlış zamanda. Yanlış yerde. Ama hiçbir zaman sınırı geçmedim. Senin annen hayattayken de sonrasında da. O sevgi içimde kaldı. Ta ki bugün kapıyı çalana kadar.
Ali sustu.
Uzun bir süre. Sonra başını eğdi. Demek herkes bir şeyleri içine gömmüş, dedi. Ben babasızlığı, sen sevgiyi, o da sorumluluğu.
Owen hemşire yaklaştı.
Başınız sağ olsun, dedi yumuşakça. Ayşe Hanım'ın gözlerinden yaşlar aktı. Ama bu kez acıdan çok tamamlanmışlıktandı. Yıllar sonra ilk kez yarım kalan bir cümle noktalanmıştı. Cenazeden sonra Ali valizini hazırladı. Şehre dönmeye karar vermişti.
Kapıda durdu. Ayşe Hanım'a sarıldı.
Anne, dedi.
Geç kalmış olabiliriz.
Ama dürüst olmak için asla geç değilmiş. Ayşe Hanım gülümsedi. Evet oğlum. İnsan bazen sevmeden değil, söyleyememekten geç kalıyor. Ali gitti. Yol yine sessizdi. Ama bu kez Ayşe Hanım taburesini kapının önüne koymadı. İçeri geçti. Pencereyi açtı. Temiz hava doldu odaya. Kalbinde artık bir sır yoktu. Ne yasak bir sevgi. Ne saklanan bir pişmanlık. Sadece geç kalmış ama sonunda söylenmiş bir gerçek vardı. Ve bazı gerçekler
İnsanı acıtmaz. İnsanı özgür bırakır.